Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bugün arkadaşlar dövüş oyunu oynuyoruz. Oyunun ismini bilmiyorum. O yüzden özür dilerim. Kusurunuza bakmayın. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Tıkladıktan sonra başlıyoruz arkadaşlar. Allah. Allah'ım. Oh. Arkadaşlar kafayı yedi bu azıcık. Arkadaşlar videoyu bir durduruyorum. Arkadaşlar az önce bir sorun oldu. Özür dilerim. Az önce de kaybettim. Şimdi ama onun ağzını burnunu kıracağım. Al. Abi vurma abi, özür dilerim. Sen kimi kızın kardeşime yürüyorsun lan? Abi pardon ya. Ben yola yürümedim. Aman ya Rabbi. Allah'ım. Evet arkadaşlar kazandık. Daha dün yükledim. O yüzden daha yeni. Nereye gidiyorum? Arkadaşlar reklam mı diyor. Buradan şeylerimiz var arkadaşlar. Süper güçlerimiz. Tabii ki de video yani izleyerek alıyoruz. Oyunun ismini yazarım arkadaşlar. Yorumlar bazen kapalı arkadaşlar. O yüzden öbür videolarıma da yazabilirsiniz. Kusurunuza bakmayın. Lan geber lan. Geber lan. Sen kimsin lan? Sen nizacı mısın? Ayağını tutarım ha. Bak arkadaşlar tek vuruşta gidecek şimdi. Çünkü bu camlarda ölüyor. Ne yaptım lan ben? Oha. Uçurdum neyin adamı? Bu arada arkadaşlar ilk oynadığımız yer Boss'tu. Reklam girdi arkadaşlar. Ben bir reklamı geçip geleceğim. Arkadaşlar reklamı attım. Devam ediyoruz. Ya ya. Bak çivili balta. Allah o ayağını kıracağım şimdi. Gel gel. Gel gel. Sen kimsin lan? Sen kimsin benim eniştemi dövüyorsun? He? Sen kimsin eniştemi dövüyorsun? Arkadaşlar araya da koymuşlar, iyi oldu. Aha araba ya. Arkadaşlar ben durdurup geliyorum gene. Evet arkadaşlar yine geri geldim. Palyaço sadece adam mı geldin lan zibidi? Al lan şunu. Sen kimsin lan? Berat Ali. Berat mıydı ismi? Öyle bir şeydi galiba. Sen kimsin lan yiğidim? Kardeşini kaçırıyorsun. Allah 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 Allah. Oğlum azıcık da şey zombi gibi yürüyoruz arkadaşlar. Bak şunu vurdum mu gidecek. Gitti arkadaşlar. Aa geldi. Olsa geldi.
<clears throat> Arkadaşlar ben bir daha galiba zenginin hayatını çekmeyeceğim ya. Yine reklam geldi arkadaşlar. Dur. Şöyle. Arkadaşlar reklam bitti ve Boss geldi arkadaşlar, zaten şurada yazıyor yani. <clears throat> Tam da zaten otomatik başlıyor. Uf, ama bu boss azıcık güçlü vuruyor ya. Haydırım nerede lan? Oh. Şimdi o neyse. Allah arkadaşlar öleceğim öleceğim arkadaşlar. Ama pes etmek yok, kaç. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Bak arkadaşlar böyle yapın. Hep böyle birisiyle kavga ediyorsun. Ayak yani kaldı. Bakın kazandık. Ama bizimki de duramıyor çünkü sarhoş oldu dövünce. Victory. Yani kazandın diyor bunu. Ana bu amca kim lan? Oğlum amca kim? Gördünüz arkadaşlar. Ay senin ben reklamını. Arkadaşlar yine durduruyorum. <clears throat> Arkadaşlar geldim yine. Ormandayız ve köprünün üstündeyiz. Ayağımız oraya geçerse ne yapacağımızı öğreniyoruz. Teker teker gidin arkadaşlar. Böyle zıplaya zıplaya gitmeyin. Öldü kanka. Hadi hadi canımı. Hadi öldür lan. Hadi hadi kıyamadım. Herkesi öldürün. Ama kıymam ben. Mahmut hocayım ben. Bu arada biz az önce Kel Mahmut'u mu dövdük? Bir de arkadaşlar babam sınıfındaki oyuncuların hepsi neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dondu arkadaşlar oyun. Bazı oyunlar donabiliyor. Ben çıkıp tekrardan gireyim arkadaşlar. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar geldim yine oyunu kapatıp tekrardan açtım. Bu video çekmekten çok zormuş ama buna. Nasıl Alman kurdu gibi adamı nasıl dalarsın? Arkadaşlar ben uyuyormuşum sabahleyin. Bir burnum kazımış arkadaşlar. Duvar. Neyse şaka şaka. Anlamadım. 19 Mayıs'ınız da ben yani bayramınız mübarek olsun. 19 Mayıs bayram günü ya. Evet arkadaşlar anladınız siz, ben söyleyemiyorum. Mal mal konuşuyorum ben bazen. Ama çok pis sallanıyor. Hoca. Uy. Hoca. Keşke bir şöyle John Cena yapsam da şu adama görse. Arkadaşlar Burak çok seviyor John Cena'yı ve Yuri Boyka'yı.
Lan şey mi bu? Karton ket mi? Karton ket de olabilir arkadaşlar. Aha. Reklamın adı. Arkadaşlar kapatıyorum. Ve arkadaşlar boss'umuza geldik. Boss level. Şimdi bu adamın da ağzını kıralım ama. Arkadaşlar şarj bitti. Merak etmeyin arkadaşlar, sorun yok, sorun yok. Şarjı taktım. Allah Allah. Ay, babana dönme lan. Oha arkadaşlar çarptım adamı. Yo yo. Goodbye. Arkadaşlar benim cana bakın, onun cana bakın. Ne fark? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Aşağı mı attım onu? Evet. Ne oldu ki? Aa, mafya babasının lideri Mahmut. Nasılsın Mahmut? Şöyle de kalayım. Şöyle. Delirtme oğlum adamı. Adamın aklını ben alırım lan. Oh, oh. Adamın aklını ben alırım. Bu ne be? Ey, iskelet adammış arkadaşlar.